Merhaba arkadaşlar, bugün sizle beşinci bölümümüz, yani beşinci videomuz. Arkadaşlar bugün sizden birlikte ev yapacağız Minecraft'ta. Hemen şey blok almaya gidelim. Ve burada kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şuradan bir blok alalım. Evimizi taştan ve tahtadan yapacağız. Halı da alayım. Tamam. Çok küçük bir ev olacak, çok tatlı bir ev olacak. Şimdi ilk altından başlayalım. İnce bir ev olacak. Dur bir saniye. Güzel bir ev ya. Her şey almaya gerek yok. Bir saniye. Tamam. Şöyle. Tamam, bu kadar yeter. Şimdi evimiz iki katlı olacağı için şöyle bir beş gidelim. beş değil. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört. Uzun bir video olacak galiba. Tamam. Şimdi şurayı birleştireyim. Şimdi burası kaç kilo oldu? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, bir, on iki, on üç olmuş. Çok ince yapacaktık. Çok kalın. Yani çok kalın yapmadan şöyle gidelim. <clears throat> Tamam, şey de var. Kapı koyuyorum.
Güzel bir ev oldu. Şuraya bir kapı yapayım. Şuraya şu kenara tatlı bir ev oldu. Yani güzel bir ev oldu. Şöyle. Hemen şuraya bir yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar yaptım. Şimdi bir tane cam alacağım. Şöyle bir cam alacağım. Tatlı bir ev olacak demiştik. Küçük bir cam yapalım. Dur bir saniye. Allah. Bomba oluştu da. Bir saniye şuraya ayarlayıp geliyorum hemen. Arkadaşlar ayarladım, güzel oldu. Buraya da bir küçük cam mı yapsam diye düşünüyorum. Şöyle küçük bir cam. Şöyle yok oldu. Bütün şu camları çok küçük yaptım. Birleşik olsa bir cam yapsam bir saniye. Arkadaşlar ben burayı iki dakika ayarlayayım. Arkadaşlar yaptım burayı. Oğlum sen nasıl açtın kapıyı lan? Şöyle bir yapalım. Hatta şöyle değil. Böyle. O güzel oldu. Bir boşluk. İyi oldu, tamam. Şimdi şurayı da yapalım. Burayı da yaptık. Nasıl yapıyorduk? Bunu şöyle şuraya. Dur bir saniye. Şimdi şöyle şöyle şöyle. Şöyle şöyle.
Tamam. Oldu. Kaldırabilirim şunu. Tamam, burayı da yapalım. Arkadaşlar yerle bir çatı yapayım, hemen geliyorum. Tamam arkadaşlar, yaptım. Çok güzel oldu. Şu direkt burayı da yapayım isterseniz. Birazdan ezan okunacak, iftarımızı açacağım. Ondan şurayı hızlıca da bir yapayım, geleyim. Bu arada abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Şurayı hızlıca yapayım, geliyorum. Evet arkadaşlar, sizinle beraber e, çatımızı yapacağız. Ve şuraları bitirdim. Yaptım aynısı gibi. Altışlardaki. Arkadaşlar burada şeyimizi altıncı bölümde yapacağız. Şu
İçerisini.
Aynen, içerisini yarın yap. Ya bugün bu altın bugün iftardan sonra altıncı bölümünü çekeceğim.
Kapı var.
altıncı bölümünü çekeceğim. İftardan sonra. Canlı yayın da çekeceğim. Ama o birazcık sonra. Ya beni hiç görmediniz, yüzümü. Göstereceğim. <clears throat> Evet, çatımız bitiyor. Çatımızı bitirdik. Şimdi arkadaşlar ben burada videomu bitiriyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ve bye.